Geldi ayağımın dibine yattı. Yavrular burada. Süslü burada. O da mama yedi. Evet kızım. Kedilerden bir mamaya gitti. Kaju, Kaju koşturuyor sağa sola. Ne mav? Ah, tırnaklarını, tırnaklarını. Heh, tamam. Tamam, severim, severim, severim. Ben severim. Evet kızım. Ha, hiç bırakmayayım ben, devamlı seni seveyim. Orada da var. İkisi. Tam karşısında duruyor Süslü'nün. Evet. İşte. Tamam tamam kızım tamam. Evet. <laughs> Attı kendini yere. Aa. Sen de geldin. Heh. Evet, aşağıdan başka köpekler havladı. Evet, Süslü'nün havlaması. Koşarak geliyor.